Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyun oynuyoruz. Kusura bakmayın, uzun zamandır video gelmiyordu. Benim bir şey oldu, bozuldu falan, tekrar yüklemek zorunda kaldım. Bugün sizlerle beraber Slither nokta i o oynuyoruz. Bir yeni bir oyun. İnternet on F P S beraber arkadaşlar. Oyun ben oynadım birazcık. Oyun saçma gibi, biraz saçma çünkü. Böyle şey yemler var, minik yemler. Bunu toplayarak büyüyorsunuz. Siz bir kurtsunuz, böyle oluyor zaten. İnsan kaf sizin kafanızı, mesela şu kafanızı milletin kafasına dokundurmaya çalışacaksınız. Yoksa başka arkasına, vücuduna falan dokunursanız siz ölüyorsunuz. Yani ne bunda büyük olmak önemli değil. Mesela ben böyleyken bile oyunun şu birincisini bile yok edebilirim. Şimdi bir deneyeceğiz şöyle. Adam böyle dokunduğumuz, dokunduğunuz gibi böyle ölüyorsunuz arkadaşlar ama adamın kafasına dokunduğunuz zaman ölmüyorsunuz. O siz siz onu öldürüyorsunuz. Ee, kusura bakmayın, uzun zamandır video gelmiyordu. Ee, bir de yeni bir seriye başlamak yeni bir seriye başlayacağım. Onu siz yorumlar yazarsanız sevinirim. Hangi oyunları çekeyim falan. Yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Böyle değişik oyunlar. Mesela şimdi şu adamın kafasını değebilirsek biz bu adamı yiyebiliriz. Evet, böyle hızlı. Aa, şunu unuttum. Mouse'a göstereceğim. Mouse'a sol tıklayarak hızlanabiliyorsunuz ama birazcık yeminiz olması gerekiyor. Ee, bu oyunun zaten linkini vermeme gerek yok. Siz yukarıdan oynayabilirsiniz. Ee, böyle hızlanabiliyorsunuz arkadaşlar ama arkadan minik minik boklarınız gidiyor. Şimdi onu tekrar toplayalım. Öyle böyle saçma saçma oyun ama yine de güzel. Böyle devam devamlı video gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, şimdi ben bundan sonra bir Hunger Games çekebilirim. Arkadaşlar kusura bakmayın, C S G O rekabetçi atamadım çünkü ban yedim. Ban yediğim için de gelmedi. Kusura bakmayın o yüzden. Neyse arkadaşlar, güzel bir video oluyor. İnşallah bir şey olmaz. Evet. Ölürsek bak şimdi mesela bu adamı bu adam bizi öldürebilir. Ama ben onu öldürmek istiyorum. Şöyle öldürebiliriz biz bunu. Nasıl? Bak burada kaçıyor. Şimdi bu adam beni öldürme şansı var. Ben şimdi şöyle bir atak. Atak! İşte böyle arkadaşlar adamı öldürebiliyorsunuz. Ne güzel, böyle iyice bize bir taktik. Böyle büyüdüğünüzde şöyle yapın ki böyle içinizde dolanın adamlar e, böyle sizin kafanıza vurmasın, yoksa ölebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben şimdi video çok uzun olmasın diye aslında video güzel olsun. Diğer şey önemli değil. Ee, şimdi Hunger Games çekebilirim arkadaşlar. Hunger Games çekebilirim.
Ee, mesela şimdi harcayalım şöyle birazcık. Hatta adam öldürmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi bayağı uzadık. Aslında benim şöyle dolamam gerekiyor ama videoda olduğum için böyle altmış aboneye ulaşınca da facecam gelebilir arkadaşlar. Facecam buldum ben. Ee, kusura bakmayın, birazcık da burnum akıyor. Mesela şu adamı şöyle öldürebiliriz derken mallık yapıp öldük. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like, like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.